Evet arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden bahsedeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'ndaki özellikle Osmanlı Devleti'nin yer aldığı cepheler nelerdir? Kazanımlar ya da kayıplar nelerdir? Tek tek bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle nedenlere bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın ilk nedenleri, genel nedenler arasında değerlendirilen sömürgecilik yarışı, ham madde ve pazar arayışı ki sanayi inkılabının etkileridir. İngiltere ve Fransa'nın paylaştığı dünyada Almanya ve İtalya'da pay almak istemektedir. Burada İtalya ve Almanya siyasi birliğini geç tamamlamıştı arkadaşlar. O yüzden diğer ülkelere göre, İngiltere ve Fransa'ya göre sömürgeciliğe biraz da geç dahil olmuştur. Ham madde ve pazar arayışı, sömürgeci devletler hem yeni kaynaklar elde etmek hem de elde edilen kaynakları satabilecek ülkeler bulma çabasındalar. Böylelikle yayılma politikası takip ediyorlar. Küresel ve bölgesel sorunların artmasıyla ülkelerin askeri açıdan birbirlerine karşı farklı girişimlerde, farklı eylemlerde ve önlemler alma sürecinde bulunduğunu görüyoruz. Yani silahlanmanın arttığına şahit oluyoruz bu dönemde. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce kimyasal silahların geliştirildiğini bilhassa görmekteyiz. Alsas-Lorraine sorunu Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerinden birisidir. Almanya ve Fransa arasında kalan önemli bir bölge, taş kömürü yatakları açısından zengin olan bir hattır. Bu bölge 1870-71 sürecinde Almanya ile Fransa arasında yapılan Sedan Savaşı'nda Almanya tarafından ele geçirilmişti arkadaşlar. Bu da Fransa bu bölgeyi geri almak isteyecek. 1789 sonrası Fransız İhtilali ile ortaya çıkan en önemli düşünce akımı ki dünya genelini etkileyen, uluslararası ilişkileri etkileyen akım milliyetçiliktir. Osmanlı İmparatorluğu ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi çeşitli etnik milletlerden, gruplardan oluşan devletlere zarar vermiştir diyoruz. Milliyetçilik anlayışıyla bağdaşır. Panislavizm politikası Rusya'nın Balkanlarda yürütmüş olduğu bir politikadır. Rusya'nın Doğu Avrupa ve Balkanlarda bulunan Slavları bir araya getirme hedefidir. Rusya Slav Birliği kurarak sıcak denizlere inmeyi istemiştir. Boğazlara hakim olmak, Ege, Akdeniz hatlarına, bölgedeki ticarete hakim olmak niyetinde diyoruz Rusya. Ki Rusya'nın bu politikası Avusturya Macaristan'ı ve Osmanlı Devleti'ni rahatsız edecek, arada gerginlik meydana gelecek diyoruz. Savaş öncesi blokları inceleyelim, amaçları inceleyelim. İngiltere sömürgelerinin varlığını devam ettirmek istiyor. Yeni sömürgeler elde etmek niyetinde ve yeni pazarlara ulaşmak istiyor. Fransa aynı şekilde İtilaf grubu içerisinde sömürgelerin varlığını devam ettirmek, yeni sömürgeler elde etmek, yeni pazarlar oluşturmak, Almanya'ya kaptırmış olduğu Alsas-Lorraine bölgesini geri almak ve Almanya'nın birçok alanda kısıtlanmasını sağlamak. Rusya yine güçlü bir yapı, itilaf grubu içerisinde yer alan, amacı sıcak denizlere inmek.
Panislavizm ile Doğu Avrupa ve Balkanlardaki tüm Slav halklarının yaşadığı toprakları ele geçirmek istiyorlar. Yeterli desteği alıp İstanbul ve Çanakkale boğazlarını yine kontrol altına almak niyetinde. İttifak devletlerine baktığımızda ise Almanya yeni sömürgeleri elde etmek istiyor. Alsas-Lorraine bölgesini Fransa'ya kaptırmamak niyetinde. Bölgede silahlanıyor. Avusturya Macaristan İmparatorluğu milliyetçi ayaklanmalardan, isyanlardan dolayı tehdit altında, toprak bütünlüğünü korumak istiyor. Dış müdahalelere kapatmış durumda kendini. Farklı etnik unsurların kendisinden ayrılmasını önlemek niyetinde ve Balkanları ele geçirmek istiyor. Yine Avusturya Macaristan'ın Balkanlarda yayılma politikası Rusya ve Osmanlı Devleti ile gerginliği beraberinde getirecek. İtalya sömürge elde etmek ve yeni topraklar kazanmak maksadıyla savaşın başında ittifak grubunda yer alıyor. Fakat daha sonra kendisine İzmir ve çevresinin vaat edilmesi üzerine <clears throat> grup değiştirecek diyoruz. Peki savaş nasıl başladı? Savaş Avusturya Macaristan Veliahtı Franz Ferdinand Saraybosna'da bir gezide bulundu. Bu ziyaret esnasında Sırp milliyetçi Gavrilo Princip tarafından <clears throat> öldürüldü. Suikaste tabi tutuldu. <clears throat> Avusturya Macaristan İmparatorluğu bunun üzerine Sırbistan'a savaş açtı. Rusya Sırbistan'ın yanında yer aldı. <clears throat> Fransa Rusya'ya destek oldu. Almanya Fransa ve Rusya'ya savaş açtı. İngiltere Almanya savaş açtı. Çok kısa süre içerisinde Avrupa ve bütün dünyaya yayıldı bu çatışma. Başlangıçta Avrupa'da başlayan savaş dünya genelinde sömürgeleri bulunan devletlerin katılımıyla ve sömürgelerin, sömürge imparatorluklarının dahil olmasıyla birlikte büyük bir cihan savaşı haline gelmiştir diyoruz. Osmanlı Devleti savaşa nasıl girmiş onu tekrar edelim. İngilizlerden kaçan iki Alman savaş gemisi Goeben ve Breslau gemileri Osmanlı'ya sığınıyorlar. Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Osmanlı Devleti'ne, hükümetine sığınıyorlar. Alman savaş gemilerinin satın alındığı bildiriliyor ve bunların ismi Yavuz ve Midilli olarak değiştiriliyor. İsimleri değiştirilen Yavuz ve Midilli gemileri Rusya'nın Sivastopol ve Odessa limanlarını bombalıyorlar. Rusya tabii ki bu durum sonrasında Osmanlı Devleti'ne savaş açıyor. Osmanlı Devleti bir oldu bittiyle savaşa resmen girmiş oluyor. Peki neden? Osmanlı Devleti ne istiyor? Osmanlı Devleti kaybedilen topraklarını geri kazanmak istiyor. Ülkeyi yöneten İttihat ve Terakki hükümeti Almanya yanlısı, Almanların savaşı kazanacağına inanıyor. Osmanlı kapitülasyonları kaldırmak istiyor. Ekonomik açıdan, mali açıdan kısıtlayıcı olan Duyun Umumi yani Genel Borçlar İdaresi'ne lağvetmek istiyor. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor diyoruz Osmanlı Devleti için. Peki Almanya Osmanlı Devleti neden savaşta yanında istemiş? Almanya'nın amaçlarından birisi savaşı geniş alana yaymak ve kendi yükünü hafifletmek. Osmanlı'nın jeopolitik konumundan, bulunduğu coğrafi konumdan, özelliklerden faydalanmak. Boğazları kontrol altına alarak Rusya'ya yardım ulaşmasını önlemek istiyor yine Rusya.
Almanya Rusya'ya gidecek yardımın önünü kapatmak niyetinde. Orta Doğu'daki önemli ham madde kaynaklarını kullanmak istiyor ki Orta Doğu Osmanlı himayesi hakimiyeti altında. Osmanlı Devleti'nin her ne kadar teknik kapasitesi el vermese de teknolojisi gelişmemiş olsa da nüfus gücünden faydalanmak istiyor. Almanya Osmanlı halifesinin dini gücünden yararlanarak İtilaf devletlerinin sömürgelerinde yaşayan Müslümanların ayaklanmasını sağlamaya çalışıyor. Süveyş kanalını ele geçirerek İngiltere'nin Hindistan'daki sömürgeleriyle bağlantısını kesmek istiyor diyoruz. Peki Osmanlı Devleti hangi cephelerde savaşmış? Ona bakalım. Şimdi biz Osmanlı Devleti'nin savaşmış olduğu cepheleri sınır içi ve sınır dışı olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Osmanlı Devleti 11 Kasım 1914'te Cihad-ı Ekber ilan ederek savaşa girdi. Geniş coğrafyada bu hattı, bu cephe alanını sınır dışı ve sınır içi olmak üzere ikiye ayırdığımızı ifade ettik. Sınır dışındaki cephelerimiz yardım cepheleri olarak anılıyor. Galiçya, Makedonya ve Romanya cepheleri. Avusturya, Macaristan, Bulgaristan ve Almanya yardımcı olmak amacıyla kuvvet gönderiyoruz. Sınırlarımız içerisinde bulunan cepheleri ise taarruz ve savunma olarak iki gruba ayırıyoruz. Taarruz cephelerimiz Kafkas ve Kanal olmak üzere. Savunma cephelerimiz ise Kale-i Sultani olarak bilinen Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Suriye-Filistin cephesi ve Hicaz-Yemen cephesidir. Burada cephelere giriş yapmayacağız. Tekrarımızı önümüzdeki hafta devam ettireceğiz. Şimdilik dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.